Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Mouse Up eventinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu event genel olarak ilgili fareye, fareyle tıkladınız düğmesinde işte tıkladıktan sonra bıraktığınızda bu event oluşuyor arkadaşlar. Hemen örneğini geçelim. Mouse Up eventini. İlk başta dediğimiz üzere geliyoruz üzerine arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. Double click yaptıktan sonra burada mesela ne var? Ha, bize güzel örnekler. Tamam. Lokasyonu bıraktıktan sonraki lokasyonunu ne yapalım? Bu sefer de message box ile e nokta location dot to string'in ekranı bastıralım arkadaşlar. Üzerine geldik, herhangi bir şey yok. Tıkladık. Şu an tıkladım. Bıraktığımda oluşuyor arkadaşlar. Misal sol tıkladım. Bıraktım. Ve hatta orta tuşuna, mouse'un o scroll olan orta tuşuna bastım. Bıraktım. Olayımız budur arkadaşlar. Yani mouse'a tıkladıktan sonra tam bırak, bıraktığımızda bu event oluşuyor arkadaşlar. Tetikleniyor. Ona göre de kodlarınızı ve benzeri işlemler yapabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca bildirimleri de açabilirsiniz.